Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, Fenerbahçe haberlerimiz de bu şekildeydi. Fenerbahçe başlıklarıyla gazetelerle devam edeceğiz. Fotomaç sayfası gelecek ilk olarak şimdi ekranlarınızda sevgili izleyenler. Maximin bekleniyor başlığı ve hedef Füllkrug başlığı var. Hemen Maximin bekleniyor'a bakalım, detaylandıralım. Fenerbahçe her konuda anlaşmaya vardı. Allan Saint-Maximin'i açıklamak için geri sayıma geçti. Sarı Kanarya Fransız oyuncuyu birkaç gün içinde resmen duyuracak deniliyor. El Ahli ile yapılan görüşmelerde de sona yaklaşıldı. İş sadece prosedürlere kaldı bu transferde. Bu konularda çözüldüğü an Fenerbahçe transferi resmi olarak duyuracak. Artık geri sayıma geçildi. Birkaç gün içinde Saint-Maximin'in Fenerbahçeli olacağı yazıyor detaylarda. 27 yaşındaki Fransız oyuncunun zorunlu satın alma opsiyonu 11 milyon euro. Fenerbahçe yönetimi 2025 Haziran'ında bu parayı ödeyip oyuncunun tapusunu alacak denilmiş. Ve Tadic startı verdi deniliyor. Fenerbahçe'nin Sırp yıldızı Tadic dün takımın Avusturya kampına katıldı. Sırbistan milli takımıyla Avrupa Şampiyonası'nda mücadele eden tecrübeli futbolcu turnuvaya veda ettikten sonra tatile çıkmıştı. Tatilini bitiren ve kampa katılan Tadic'in fit görüntüsü de dikkatlerden kaçmadı denilmiş haberde. Sarı lacivertliler golcü transferinde rotasını Almanya'ya çevirdi. En Nesri Fenerbahçe'yi beklemeye aldı. Acil olarak kadrosuna santrfor katmak isteyen Sarı Kanarya ise alternatiflere yöneldi. Hedefteki isimse Borussia Dortmund'un yıldızı Füllkrug deniliyor. Golcü arayışlarına devam ediyor Fenerbahçe. Lewandowski ve Lukaku da istediği sonuca varamayınca da rotasını Yusuf En-Nesyri'ye çevirmişti. Faslı oyuncuyla ve Sevilla ile anlaşan Sarı lacivertliler transferi açıklamak için geri sayıma geçmişti. Ancak bir bekleyin mesajı gönderildi Fenerbahçe'ye. Zaman kaybetmek istemeyen Fenerbahçe ise alternatiflere yönelme kararı aldı ve bu isimlerden birisi Füllkrug oldu. 31 yaşındaki futbolcu için temaslarda hafta sonu başlayacak deniliyor. Borussia Dortmund'a gelen, geçen sezon başında gelen Füllkrug Alman ekibiyle 43 maçı çıktı ve 15 gol 10 asistlik performans ortaya koymuştu Alman ekibinde. Diğer detaylara bakıyorum. Ganalı oyuncu Jose'yi yere göğe sığdıramadı deniliyor. Djiku Mourinho ile ilgili sözlerine yer verilmiş. Mourinho bir efsane şeklinde başlıkta kullanılmış. Mourinho çok büyük bir teknik adam ve kariyeri boyunca kazanmadığı kupa yok. Her şeyi kazandı, bir futbol efsanesi dedi. Hocasıyla ilgili olarak başka neler söylemiş haberin içeriğinde var.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Cenk Tosun Fenerbahçe ile anlaştı. Beşiktaş ile sözleşmesi sona eren milli golcü Cenk Tosun'un geleceği belli oluyor.
Fenerbahçe, Beşiktaş ile sözleşmesi sona eren Cenk Tosun ile resmi görüşme gerçekleştirdi. Sarı lacivertliler oyuncu için resmi teklifte bulunurken 2 yıllığına anlaşmaya vardı. Cenk Tosun'un 2 yıllık maliyetinin maaş ve imza parası dahil toplam 2,5 milyon euroya yakın olacağı öğrenildi. 33 yaşındaki oyuncunun cumartesi günü resmi sözleşmeye imza atacağı belirtildi. Euro 24 sonrasında tatile çıkan tecrübeli oyuncunun yakın bir zamanda Beşiktaş ile de bir görüşme gerçekleştirdiği öğrenildi. Ancak Cenk Tosun bu görüşmede siyah beyazlılar ile anlaşmaya varamadı. Fenerbahçe'de Osayi çıkmazı. Fenerbahçe'nin başarılı sağ beki Osayi Samuel ile sözleşme uzatma görüşmelerinden henüz sonuç alınamadı. Bu sezonun sonunda bitecek olan kontratını Fenerbahçe yönetimi uzatmak isterken oyuncu da sözleşmesine ciddi bir zam istiyor. Yıllık 1,8 milyon euro alan Nijeryalı futbolcunun talebi 2,5 milyon euro oldu. Yönetim cephesi bu isteği yüksek bulurken görüşmeler ileri bir tarihe ertelendi. 26 yaşındaki futbolcu ile anlaşma sağlanamazsa sezon sonunda bedelsiz olarak ayrılma hakkını da kazanmış olacak. Oyuncuyu bedavaya kaybetmek istemeyen yönetim ise sezon sonunu beklemeden bu dönem gelecek teklifleri değerlendirmeye alıp Osayi'yi satabilir. Fenerbahçe'de En-Nesyri'nin B planı 3 golcü. Allan Saint-Maximin'i bitirmek üzere olan Fenerbahçe'de gözler forvet transferine çevrildi. Sarı lacivertliler, prensip anlaşmasına varılan Youssef En-Nesyri'nin her ihtimale karşı B planını hazırladı. Sarı lacivertliler, listede yer alan diğer futbolcular için yeniden çalışmalara başladı. Bu isimlerden biri Armando Broja. Chelsea forması giyen Arnavut Yıldız, güçlü fiziği ve hava toplarındaki üstünlüğüyle dikkat çekiyor. İngiliz ekibi, geçen sezonun devre arasında Fulham'a kiraladığı 22 yaşındaki forveti bu kez satmak istiyor. Ancak Fenerbahçe'nin önceliğinin satın alma opsiyonuyla kiralama olduğu kaydedildi. Armando Broja, geride kalan sezon İngiliz ekibiyle toplam 27 maça çıktı. Arnavut oyuncu bu maçlarda 2 gol ve 1 asistlik performans sergiledi. Yönetimin listesindeki diğer oyuncunun Everton'lu Beto olduğu öne sürüldü. 26 yaşındaki Yıldız önce 15 milyon euroya Udinese'ye, ardından geçen yaz 25 milyon euroya Everton'a transfer oldu. Geçen sezon 5 gol atan ve beklentilerin altında kalan Beto için Fenerbahçe'nin kiralama teklifi yapabileceği kaydedildi. Beto, geçen sezon 39 resmi maça çıktı ve 6 kez gol sevinci yaşarken 3 kez de asist performansı sergiledi.
Fenerbahçe'de sıradaki ayrılık Ryan Kent. Fenerbahçe'de Jose Mourinho'nun biletini kestiği ilk isim Serdar Aziz olmuştu. İkinci isim ise Ryan Kent olacak. İngiliz oyuncunun performansından memnun olmayan Portekizli çalıştırıcı Jose Mourinho'nun Avusturya kampından sonra Ryan Kent'i göndereceği belirtildi. Fenerbahçe'nin büyük umutlarla kadrosuna kattığı Ryan Kent, geçtiğimiz sezon teknik direktör İsmail Kartal liderliğindeki Sarı Lacivertlilerde forma şansı bulmakta zorlandı. İskoç futbolcu yalnızca 18 maçta forma giydi. Kent bu maçlarda 1 gol ve 2 asistlik performans gösterdi. 27 yaşındaki Kent'in Fenerbahçe ile sözleşmesi 2027 yılında sona erecek. İskoç futbolcunun güncel piyasa değeri ise 3,5 milyon euro. Fenerbahçe'de sıcak gelişme, Krunic. Fenerbahçe'de yeni sezon öncesi transfer çalışmaları hız kazandı. Bu noktada Fenerbahçe'nin geçtiğimiz sezonun devre arasında Milan'dan kadrosuna kattığı Boşnak orta saha Krunic ile ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Takvim'in haberine göre takımdan ayrılması beklenen 30 yaşındaki ön libero için bazı Serie A ekiplerinin oyuncunun menajeriyle temasa geçtiği öğrenildi. İtalyan takımlarının Krunic'in durumu hakkında menajerinden bilgi aldığı ifade edildi. Yıldız futbolcuyla ilgili önümüzdeki günlerde Kanarya'ya teklif gelebileceği de gelen haberler arasında. Krunic geçtiğimiz sezon Fenerbahçe formasıyla 32 maçta sahaya çıktı. Tecrübeli futbolcu bu karşılaşmalarda bir asiste imza attı.